Merhaba sevgili örgü severler. Bugün sizinle çok güzel ve çok çıtı pıtı bir örnek çalışacağız. E, adı kaburga örgü örneği. E, üçün katları olarak e, kurabiliyorsunuz bu örneği. İstediğiniz kadar e, üçün katları olarak büyütebilirsiniz. E, ben dört no şiş kullandım şu anda. E, üç yüz metrelik bir ipim vardı. E, onunla bir küçük deneme yaptım e, ve yaklaşık yirmi bir tane de ilmek attım. Şimdi hemen örneğe başlıyoruz. Örneğin özelliği arkada da önde de hep aynı işlemi yapıyorsunuz. E, dolayısıyla çok da hızlı yol alabiliyorsunuz. Burada ipimiz normalde böyle düz olarak birinci ilmeğimizi örüyoruz ve ipimizi öne alıyoruz. İki ilmeği birlikte ipim öndeyken ipimi arkaya atmıyorum ve kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi öne alıyorum ve tekrar iki ilmeğimi kesiyorum. Bir tane düz örüyorum arada. Tekrar ipimi öne alıyorum ve bir tane birlikte alarak kesiyorum. İpim hep önde kalıyor. Bir tane düz örüyorum. İpimi öne alıyorum ve keserken ipim önde dolanarak diğer iki ilmeği kesmiş oluyorum. Yani dolayısıyla da ilmeklerim eksilmemiş oluyor. Arada bir örüyorum, ipimi öne alıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane tek örüyorum. İpim önde, bir tane kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İpim önde, son iki ilmeğimi de birlikte alıp kesiyorum. Çeviriyorum ve hemen ilk ilmeğimi tekrar düz örüyorum. İpim önde. Aynı başlangıçtaki yaptığımız gibi işlem hiç değişmiyor. Tekrar birlikte ipim öndeyken kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İpim önde. Tekrar kesiyorum. Bir düz örüyorum. İpim önde. Bir tane kesiyorum. Bir tane düz. İpim önde. Kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İpim önde. Kesiyorum. Bir tane düz örüyorum ve ipim önde. Tekrar kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. İpim önde ve son iki ilmeği kesiyorum. Bakın bu şekilde ilmekleriniz hiçbir şekilde eksilmiyor ve çok güzel böyle şirin bir hat yakalıyorsunuz. E, bence e, siz de çok beğeneceksiniz.
Ve ön yüze tekrar geldiğinizde siz şimdi şişlerinizi, ilmeğinizi atıp lastik bantı farklı bir şeyde uygulayacağınızda hemen bu işlemle başlıyorsunuz. Direkt hemen bir tane düz örerek ilmeğinizi attıktan sonra başlıyorsunuz. İpinizi öne alıyorsunuz ve kesim yapıyorsunuz. Bir tane örüyorsunuz, ipiniz önde, tekrar kesiyorsunuz, bir tane örüyorsunuz, ipiniz önde, kesiyoruz, bir örüyoruz, ipimiz önde, kesiyoruz, örüyoruz, ipimiz önde, kesiyoruz, örüyoruz, ipimiz önde, kesiyoruz, örüyoruz, ipimiz önde ve son ilmeğimizi kesiyoruz ve ilmeklerimiz hep yirmi bir ilmek olarak kalıyor ve böyle çok şirin, güzel bir örneğiniz ortaya çıkmış oluyor. Evet, bugün de size kaburga örneğini gösterdik. Videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Başka projelerde tekrar görüşmek üzere.